Etkinlik on altı. Kare kodu okutarak interaktif uygulama ile elementlerin periyodik tablodaki yerlerini bulmaya yarayacak kuralları çıkartınız. A ve B gruplar için oluşturduğunuz bu kuralları aşağıdaki kutucuklara yazınız. Periyot numarası nasıl bulunur? Hemen bakalım, uygulamamızı açalım. Evet, bir element geldi. En yüksek enerji düzeyi, en yüksek enerji düzeyi arkadaşlar, şuradaki orbitallerin önündeki sayılar. En yüksek burada dört S birin dördü var. İşaretledim. Direkt dördüncü periyot arkadaşlar buraya geldi. Bunu birazdan yazalım. Elektron dizilimindeki en yüksek temel enerji düzeyi bana orbital e, periyot numarasını verecek. Geldik valans orbital türü. Burada da bu dört S'yi bulduk ya. dört S'den sonrakiler, yani dört S ve sonrakiler, buradakiler valans e, orbitallerini, bu orbitalde bulunan elektronlar da valans elektron sayısını veriyor. Bunlara da bakalım. Valans orbital türü o zaman S ve D işaretledik. Valans elektron sayısı burada bir, beş daha toplam altı tane elektron var. altı olunca da bakın burada altı B grubu çıktı. Yani valans elektron sayısı bana grubu veriyor. D ile bittiği için B grubu dedik. Bunlar olmazsa bir yazalım. Periyot numarası nasıl bulunur? Ne demiştik? Elektron dizili. Daha demin krom arkadaşlar D beş ile bitmişti. Buradaki kuralı yazalım. B grubu olduğunu bulmuştuk. D ile bittiği için B grubu zaten yukarıda yazıyormuş. Ee, elektron dizilimindeki S ve D orbitallerinde bulunan toplam elektron sayısıydı. S ve D orbitallerinde bulunan toplam elektron sayısı grubu verir. Uygulamaya geri dönelim. Burada bor geldi. E, P ile bitiyor. Yani N P ile bitenlerin kuralını yazacağız şimdi. En yüksek enerji düzeyi burada e, iki, iki S ve iki P var. ikiyi işaretledik. Valans orbital türü ikinci katmandaki orbitallere bakıyorum. iki S var, bir de iki P var. S ve P dedik. <clears throat> P blok geldi.
Valans elektron sayısı, buradaki valans orbitallerindeki toplam elektron sayısına bakıyoruz. Burada o zaman iki, bir daha toplam üç tane elektron var. İşaretledik. Buradaki toplam elektron sayısı da bana bakın üç A grubunu verdi. Bunu da yerine koyalım. Kuralımızı yazalım. P ile bitenler için. Ne diyeceğiz? A grubunda yer alacak ve en yüksek temel enerji seviyesindeki S ve P orbitallerindeki toplam elektron sayısı bana grup numarasını verecek. En yüksek temel enerji seviyesindeki S ve P orbitallerinde bulunan toplam elektron sayısı grubu verir. Uygulamaya geri dönelim. Bakalım şimdi ne çıkacak karşımıza. Kalsiyum çıktı. S ile bitti. İlk kuralı yazacağız. S ile bitenler. Bir bakalım en yüksek enerji düzeyi yine dediğimiz gibi dört S. Valans orbital türüne geldim. Burada dört S'den başka burada valans orbital yok. Yani dört S'den devam etmemiş. O yüzden buraya S dedik. Valans elektron sayısı valans orbitallerinde toplam dört S'de iki tane elektron var. ikiyi işaretledik. iki A grubu geldi arkadaşlar. O zaman kalsiyumu buraya yerleştirelim. Pardon, dördüncü periyoda yerleştirecektik. Bu şekilde yerleştirdik. Yine kuralımızı yazalım. Ne dedik? A grubunda yer alacak dedik. En yüksek e, temel enerji seviyesindeki S orbitallerinde bulunan toplam elektron sayısı. En yüksek enerji seviyesinde bulunan S orbitalindeki elektron sayısı grubu verir. Şimdi ne kaldı? D altı, D yedi, D sekiz, D dokuz, D on. Hemen uygulamaya geri döndük. Karbon geçtim. Hidrojen geçtim. sekiz, dokuz, on arayalım. Silisyum geçtim. Helyumu geçtik.
D altıyı yakaladık. Bir bakalım en yüksek enerjili, e, enerji düzeyi. Yine burada dört S var. dört dedik. Valans orbital türü. Burada arkadaşlar S'yi ve D'yi alıyoruz. dört S'den itibaren aldım. S ve D dedik. Valans elektron sayısı, toplam elektron sayısı burada kaç? iki, altı daha toplam sekiz elektron var. Yine grubu verdi. S ve D'deki toplam elektron sayısı bana grubu verdi. O zaman bunu yerleştirelim. Bu şekilde yazdık. Kurala dönelim o zaman. Ee, burası D altı ile bitiyordu. Yazalım. Doğru yerdeyiz. Elektron diziliminde en son S ve D orbitallerinde toplam elektron sayısı sekiz. sekiz olan sekiz B'ydi. Uygulamaya bakın, bir tekrar geri dönelim. Eğer elektron sayısı dokuz olsaydı yine sekiz B, on olsaydı yine sekiz B diyecektik. Ee, o yüzden sekiz, dokuz, on olanlar sekiz B grubudur. Ve D dokuz, D on ile bitenleri yakalayalım. Oh, sonunda. Evet, bakalım. En yüksek enerji düzeyi burada. Yine dört S'nin dördünü aldık. Valans orbital türü. Burada arkadaşlar S'yi ve D'yi alıyoruz. D burada tam dolu ama D'den sonra devam etmediği için burada D'yi de alacağız. S ve D dedim. Ama valans elektron sayısında buradaki D tam dolu olduğunda arkadaşlar alınmıyor. O yüzden sadece dört S'deki ikiyi alıyorum. ikiyi işaretledik. Evet, iki B grubu geldi. Bunu da yerine yazalım ve kuralımızı tekrardan buraya yazalım. D dokuz ve D on ile bitenler. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken Ee, şöyle şuraya alalım. Çinko dedik. Çinko nasıl bitiyordu? dört S iki üç D on'la bitiyordu arkadaşlar. Buradaki onu almamıştık. Burada iki tane olduğu için iki B grubu demiştik. Yani on iki elektron varsa iki B grubu. Eğer burası bakır, yani bir önceki olsaydı dört S bir üç D on küresel simetri var. Burada toplam on bir elektron olacaktı. Burası da bir, dört S'de bir elektron olduğu için burası da bir B grubu olacaktı. O zaman yazalım tekrardan. En son S ve D orbitallerinde toplam elektron sayısı on iki olanlar iki B grubu, on bir olanlar bir B grubu olacak. Devam edelim. üç farklı elementin elektron diziliminde bulunan en yüksek enerjili orbitali bu orbitalin hangi yörüngede bulunduğu ve içerdiği elektron sayıları verilmiştir. Bunların elektron dizilimini yaparak tablodaki yerlerini çıkartalım. İkinci yörünge bir elektron, iki yazdım. Burası S orbitali olduğu için iki S dedim. Burada da bir elektron varmış. iki S bir dedim. Yani iki S bire kadar yazıyoruz. bir S iki, iki S bir dedik. Burada en yüksek temel enerji seviyesi iki, iki olduğu için ikinci periyot dedim. S orbitalinde S, S ile bittiği için A grubu dedik. Burada en yüksek enerji seviyesinde bir elektron olduğu için ikinci periyot bir A ya da I U P A K'a göre de birinci grup dedik. Devam ettim. Üçüncü yörünge üç dedik. iki loblu olan P orbitaliydi. Burada da iki elektron varmış. iki yazdık. Yani üç P ikiye kadar yazıyoruz. üç P iki dedik. En yüksek enerji seviyesi üç. Üçüncü periyot dedim. Buradaki elektronları topladık. Toplam dört elektron var. P ile bittiği için arkadaşlar A grubu dedik. dört A. Ya da I U P A K'a göre de dördüncü grup değil, dikkat etmek lazım. on dördüncü grup. Üçüncü yörünge ikinci elektron demiş. Buradaki arkadaşlar D orbitali, yani üçüncü yörünge olduğu için üç D dedik. Burada da iki elektron varmış. üç D ikiye kadar yazacağız. üç D ikiye kadar yazdık. En yüksek enerjili seviye dört. Burada dördüncü periyot dedim. Buradaki valans orbitaller S ve D. E, toplam dört elektron var. dört dedim. D ile ittiği için, bittiği için arkadaşlar B grubu dedik. dört B grubu aynı zamanda da dördüncü grup olarak da yazabiliriz.